Sessiz bir kriz büyüyor, görünmüyor, duyulmuyor ama her gün biraz daha derinleşiyor. Yeraltı su seviyeleri düşüyor, hızla düşüyor. 2002 yılından bu yana dünya kıtalarının toprak üstü tatlı su kaynaklarının %70'inden fazlası azaldı. Kaliforniya büyüklüğünde alanlar her yıl kuruma ile karşı karşıya. Buzullar eriyor, yeraltı suları tükeniyor, iklim değişiyor, yağış miktarı azalıyor. Ama tüketim artıyor. 2 milyar insanın güvenli içme suyuna erişimi yok. 2030'da küresel su talebi arzdan %40'la fazla olacak. Bu sadece bir su krizi değil. Gıda güvenliği çöküyor, enerji sistemleri risk altında, ekonomik istikrar tehdit ediliyor. 2030'a kadar dünyayı kazananlar ve kaybedenler belirlenecek. Soru şu: hangi tarafta olacağız? Su küresel ekonominin omurgası. Tarım dünya tatlı suyunun %70'ini kullanıyor. Ama bunun %60'ı israf ediliyor. Sızıntılar, verimsiz sulama sistemleri, yanlış ürün seçimleri. Hint Yarımadası yeraltı suyunu hızla tüketiyor. Pakistan'da kişi başına su kullanımı 1950'de 5000 metreküp iken bugün 1000 metreküpün altına düştü. Akiferler kurumaya başladı. Bu kalıcı bir zarar. Yeraltı suyu bir kez tükendiğinde yenilenmesi yüzlerce yıl alıyor. Küresel olarak 71% akifer seviyesi düşüyor. 90'lı yıllarda bu düşüş yavaştı. 2000'lerden sonra hızlandı. Bugün çok daha kötü. Afrika'nın büyük bölümü gün sıfıra yaklaşıyor. Gün sıfır, muslukların tamamen kuruduğu gün. Cape Town 2018'de bunu yaşamaya çok yaklaştı. Hindistan'ın birçok şehri benzer risk altında. Gıda zincirleri de çöküyor. İklim olayları daha sık ve şiddetli. Çin'de aşırı yağışlar pirinç verimini son 20 yılda %8 azalttı. Gelecek 10 yılda %8 daha düşecek. Kaliforniya'da kuraklık ve yangınlar pirinç ekim alanını yarıya indirdi. Afrika'da El Niño kaynaklı kuraklık kakao üretimini vurdu. Gana ve Fil Dişi sahili dünya kakaosunun büyük bölümünü üretiyor. 2024'te sıcak hava dalgası verimleri yok etti. Kakao fiyatları bir yılda %280 arttı. İngiltere'de et tüketimi rekor düşük seviyelere indi. Neden? Protein çok pahalı. İnsanlar alım gücünü kaybetti. Tedarik şokları artık nadir değil. Yeni normal bu. Kıtlıklar ve fiyat patlamaları sık görülen olaylar haline geldi. Türkiye'de etkileniyor. Sebze fiyatları artıyor. İthal gıdaya bağımlılık artıyor. Kuraklık tarımı vuruyor. Barajlar düşük seviyelerde. Sulama zorlaşıyor. Çiftçiler yüksek maliyetlerle boğuşuyor. Enerji meselesi de kriz. Dünyanın hala fosil yakıtlara bağımlılığı devam ediyor. Petrol zirve endişeleri tekrar gündemde.
Shale petrolü Amerika'nın üretimini artırdı ama bu geçici bir rahatlama. Geleneksel petrol sahaları tükeniyor, yeni keşifler azalıyor. Çıkarma maliyetleri artıyor, aynı zamanda talep düşmüyor. Gelişmekte olan ülkeler enerji açlığı çekiyor. Çin, Hindistan, Endonezya hepsi büyüyor ve enerji istiyor. Yeşil enerjiye geçiş hızlandırılıyor ama yeterli değil. Güneş panelleri, rüzgar türbinleri, elektrikli araçlar. Bunların hepsi nadir toprak elementlerine bağımlı. Lityum, kobalt, nikel, grafit, bakır. Bu mineraller yeni altın. Çin bu minerallerin işlenmesinde %86 paya sahip. 2020'de %82 idi, artıyor. 2030'da Çin lityum, nadir toprak elementleri, kobalt ve grafitin %60'ını rafine edecek. Tek istisna nikel. Endonezya %71 paya sahip olacak. Bu konsantrasyon büyük risk. Hidrolaşmanın silahlaşması başladı. Su artık bir silah. Nil havzası gerilim dolu. Etiyopya büyük baraj inşa etti. Mısır ve Sudan karşı çıkıyor. Nil suyu Mısır için hayat damarı. Baraj Mısır'ın su kaynağını tehdit ediyor. Gerilim tırmanıyor. Askeri çatışma riski var. Mekong Nehri'nde benzer durum. Çin yukarı kısımda barajlar kuruyor. Tayland, Vietnam, Kamboçya etkileniyor. Su seviyesi düşüyor. Balık stokları azalıyor. Tarımsal üretim etkileniyor. Şikayetler artıyor ama Çin dinlemiyor. Su diplomasisi zorlaşıyor. Güven yok. İşbirliği çöküyor. Her ülke kendi çıkarını korumaya çalışıyor. Gıda baskı aracı olarak kullanılıyor. Agrodevler ve ihracatçı ülkeler küresel politikayı şekillendiriyor. Rusya Ukrayna'ya saldırdı. Buğday ihracatı durdu. Dünya fiyatları arttı. Afrika ve Orta Doğu açlık tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Rusya gıdayı stratejik silah olarak kullandı. Ukrayna'nın tarım altyapısını hedef aldı. Tahıl depoları bombalandı, limanlar kapatıldı. Bu sadece Ukrayna'yı etkilemedi. Dünyanın gıda güvenliğini sarstı. İsrail Gazze'de benzer taktikler uyguladı. Gıda ve su kısıtlamaları, insani yardım engellemeleri. Gıda silahlaşıyor. Bu yeni bir savaş stratejisi. Çatışmalar gıda krizini tetikliyor. Gıda krizi çatışmaları derinleştiriyor. Kısır döngü, enerji bağımsızlığı karşı bağımlılık mücadelesi. Ülkeler kendi kaynaklarını güvenceye almaya çalışıyor. Amerika kritik mineral listesini genişletti. 60 mineral artık kritik olarak sınıflandırılıyor. Lityum, kobalt, nadir toprak elementleri, uranyum, metallurgical coal. Hepsi listede. Amerika yerel üretimi artırmaya çalışıyor. 400 milyon dolar MP Materials'a yatırım yapıldı. 1 milyar dolarlık ek fon açıldı. Ama bu yeterli değil. Çin'in hakimiyeti kırılması yıllar alacak. Çünkü rafine tesisleri kurmak pahalı, izinler zor, teknoloji karmaşık. Avustralya lityum madenciliğinde lider, %36 pay.
Ama bu ham materyal, asıl değer işlemede. Çin burada dominant. Batı madencilik yapabilir ama rafine etmeden kullanamaz. Tedarik zinciri Çin'e bağımlı. Gelecek savaş alanları ortaya çıkıyor. Arktik zaten yarış başladı. Buzlar eriyor, kaynaklar açığa çıkıyor. Petrol, gaz, mineraller. Rusya, Kanada, Amerika, Norveç, Danimarka. Hepsi iddiada. Güney Çin Denizi de sıcak bölge. Balık, petrol, stratejik deniz yolları. Çin, Vietnam, Filipinler, Malezya hepsi bölgeye hak iddia ediyor. Gerilim yüksek, donanmalar cirit atıyor. Siber savaş yeni cephe, altyapı saldırıları, enerji şebekeleri hedefleniyor. Su dağıtım sistemleri risk altında, gıda tedarik zincirleri hedef. 2021 Kolonya Colonial Pipeline siber saldırıya uğradı. Benzin dağıtımı durdu. Panik başladı. Bu sadece başlangıç. Kaynak kontrolü için siber alanda savaşlar yaşanacak. Kurumsal güç oyunları devrede. Agroteknoloji şirketleri yükseliyor. Genetiği değiştirilmiş ürünler, akıllı tarım, hassas tarım. Bu şirketler gıdanın geleceğini kontrol ediyor. Monsanto, Bayer, Corteva, Syngenta. Tohumları kontrol ediyorlar, pestisitleri üretiyorlar. Çiftçiler bu şirketlere bağımlı hale geliyor. Her yıl tohum satın almak zorundalar. Geleneksel tohum saklama kültürü yok oluyor. Su özelleşiyor ve metalaşıyor. Coca-Cola, Nestle, Danone. Bu devler su kaynaklarını satın alıyor. Şişelenmiş su satıyorlar. Su artık temel bir hak değil, satılan bir ürün. Topluluklar su kaynaklarına erişimi kaybediyor. Zenginler su satın alabiliyor. Fakirler susuz kalıyor. Eşitsizlik derinleşiyor. Teknoloji devleri de yarışta. Yapay zeka ve elektrikli araçlar patlaması. Kobalt, lityum, nadir toprak elementleri, Apple, Tesla, Microsoft, Google hepsi tedarik zincirlerini güvence altına almaya çalışıyor. Kongo'daki kobalt madenleri sömürülüyor. Çocuk işçiler çalıştırılıyor, çevresel tahribat yapılıyor. Ama şirketler görmezden geliyor. Kar öncelikli, insan hakları ikinci planda. Tedarik zinciri şeffaflığı yok. Tüketiciler gerçeği bilmiyor. Ürünlerin arkasındaki karanlık hikaye gizli kalıyor. Hem kıtlık ufkunda gezinmek kolay değil. Ama çözümler var. İnovasyon can simidi olabilir. Tuzdan arındırma teknolojisi gelişiyor, dikey tarım yaygınlaşıyor, yenilenebilir enerji depolama sistemleri ilerliyor. İsrail tuzdan arındırmada lider, ülkenin su ihtiyacının büyük kısmını denizden karşılıyor. Singapur benzer şekilde. Su geri dönüşümü yapıyor, atık suyu arıtıp tekrar kullanıyor. Dikey tarımlar şehir içlerinde yeşillik üretiyor. Daha az su, daha az alan, daha fazla verim. LED ışıkları, hidroponik sistemler, otomasyon. Hollanda'da gıda teknolojisi çok ileri. Küçük bir ülke ama dev bir gıda ihracatçısı.
Nasıl? Teknoloji ve verimlilik. Bireysel hazırlık da önemli. Yerel kaynak zorluklarına uyum sağlamak. Topluluk direnci inşa etmek. Su tasarrufu yapmak. Yağmur suyu toplamak. Bahçelerde kendi gıdasını yetiştirmek. Enerji verimliliği artırmak. Güneş paneli kurmak. Elektrikli araç kullanmak. Atık azaltmak. Geri dönüşüm yapmak. Bilinçli tüketim, yerel ürün desteklemek, uzun tedarik zincirlerinden kaçınmak. Küba ambargo döneminde bu teknikleri uyguladı. Kent tarımı yaygınlaştı. Herkes kendi bahçesinde ürün yetiştirdi. Topluluk bahçeleri açıldı. Hayatta kaldılar, direnç gösterdiler. Yaklaşan seçim kritik. Uluslararası işbirliği mi yoksa kaynak milliyetçiliğine ve çatışmaya mı doğru hızlandırılmış bir düşüş? İşbirliği zor ama zorunlu. Atmosfer sınır tanımıyor, su sistemleri bağlı, gıda zincirleri küresel. Tek başına hiçbir ülke başarılamaz. Birleşmiş Milletler mekanizmaları zayıf. G20 yetersiz. İklim zirvelerinde söz çok, eylem az. COP toplantıları vaatlerle dolu ama bağlayıcılık yok. Paris Anlaşması hedefleri tutturulmayan hedefler. Emisyonlar azalmıyor, sıcaklıklar artıyor. Deniz seviyeleri yükseliyor, ekosistemler çöküyor. Kaynak milliyetçiliği yükseliyor. Her ülke kendini korumak istiyor. İhracat kısıtlamaları artıyor. Çin 2023'ten itibaren kritik minerallere ihracat kontrolü getirdi. Galyum, germanyum, antimon. Ardından tungsten, tellür, bizmut, indiyum, molibden. 7 ağır nadir toprak elementi. Amerika'ya yönelik kısıtlamalar. Kongo kobalt ihracatını 4 ay askıya aldı. Fiyatları kontrol altına almak için. Rusya doğal gaz ihracatını kestiği zaman Avrupa fatura ödedi. Enerji fiyatları fırladı, ekonomi yavaşladı, enflasyon arttı, sosyal huzursuzluk başladı. Her ülke kendi stratejisini geliştiriyor, ittifaklar yeniden şekilleniyor, güvenilir ortaklar aranıyor. Türkiye bu çalkantıda nerede? Jeopolitik konumu kritik. Enerji koridorlarının merkezinde, boğazlar stratejik. Doğu ile batı arasında köprü. Ama riskler de yüksek. Su stresi artıyor. Fırat ve Dicle nehirlerinde akış azalıyor. Komşu ülkelerle su anlaşmazlıkları var. İklim değişikliği tarımı vuruyor. Verimlilik düşüyor. Gıda enflasyonu halk üzerinde baskı yapıyor. Enerji bağımlılığı devam ediyor. Rusya'dan gaz, Körfez'den petrol. Yenilenebilir enerjiye geçiş yavaş. Güneş ve rüzgar potansiyeli büyük ama yatırım yetersiz. Lityum rezervleri keşfedildi. Eskişehir'de büyük yataklar. Ama işleme tesisleri yok, ham lityum ihraç edilecek. İşlenmiş ürün ithal edilecek. Katma değer kaybediliyor. Teknolojik bağımlılık artıyor, stratejik planlama şart. Yerli üretim desteklenmeli. Ar-Ge yatırımları artırılmalı. Su yönetimi geliştirilmeli. Tarımsal verimlilik yükseltilmeli. Enerji çeşitliliği sağlanmalı. Diplomatik köprüler güçlendirilmeli.
Önümüzdeki 5 yıl belirleyici. 2030'da dünya farklı bir yer olacak. Kazananlar hazırlıklı olanlar, inovasyon yapanlar, işbirliği kuranlar, dirençli olanlar, kaybedenler tepkisiz kalanlar, inkar edenler, bencil olanlar, hazırlıksız olanlar. Su kaynakları daraldıkça göçler artacak. 700 milyon insan 2030'da yoğun su kıtlığı nedeniyle yerinden edilebilir. Çatışmalar çoğalacak, gıda fiyatları uçacak, enerji güvenliği tehdit edilecek, ekonomiler sarsılacak, siyasi istikrar bozulacak, sosyal huzursuzluk yayılacak. Bu karanlık senaryo ama kaçınılmaz değil, alternatif var. Alternatif yol dayanışma ve akıllı politika, su kaynaklarını korumak, verimli kullanmak, geri dönüştürmek, tarımsal israfı azaltmak, akıllı sulama sistemleri kullanmak, kuraklığa dayanıklı ürünler geliştirmek, gıda zincirlerini kısaltmak, yerel üretimi desteklemek, depolama kapasitesini artırmak, enerji dönüşümünü hızlandırmak, fosil yakıtlardan çıkmak, yenilenebilir enerjiye geçmek, enerji verimliliğini artırmak, kritik mineral tedarikini çeşitlendirmek, yerel işleme tesisleri kurmak, geri dönüşümü yaygınlaştırmak, alternatif teknolojiler geliştirmek, uluslararası anlaşmaları güçlendirmek, şeffaflığı artırmak, hesap verebilirliği sağlamak, ortak hedefler belirlemek, dayanışma fonu kurmak, teknoloji transferi yapmak, kapasite inşa etmek. Sonuç olarak küresel kaynak savaşı başladı. Görünmeyen ama gerçek. Cepheler açık. Su, gıda, enerji, mineraller. Her biri savaş alanı, her biri yaşamsal. Kazananlar stratejik düşünen, uzun vadeli planlayan, işbirliği yapan, inovasyon geliştiren ülkeler olacak. Kaybedenler günü kurtaran, bencillik yapan, kör olanlar. 2030 çok uzak değil. 5 yıl kaldı. Kararlar şimdi alınmalı, yatırımlar şimdi yapılmalı. Politikalar şimdi değiştirilmeli. Toplumlar şimdi harekete geçmeli. Tarih bizi izliyor. Gelecek nesiller hesap soracak. Seçim önümüzde. Hayatta kalmak mı yoksa çökmek mi? İşbirliği mi yoksa çatışma mı? Direnç mi yoksa yıkım mı? Cevabı biz vereceğiz. Şimdi karar verme zamanı. Yarın çok geç olabilir. Sessiz kriz, gürültülü felakete dönüşmeden önce harekete geçmeliyiz. Çünkü kaynaklar sınırlı ama ihtiyaçlar sınırsız. Sadece akıllı yönetim ve global dayanışma ile herkes için yeterli olabilir. Soru şu: bunu başarabilecek miyiz? 2030'da göreceğiz.